Bismillahirrahmanirrahim. Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, ya Muhammed canım arzular seni dedik ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ayaklarının değdiği, alnının secdeyle buluştuğu bir yere geldik. Burası Ranuna Vadisi. Karşımızda Cuma Mescidi var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk defa Cuma namazı kıldırdığı yer. Beni Salim bin Avf yurdu. Ne? Beni Salim bin Avf yurdu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kuba'dan yola çıktığında Cuma günü buraya gelince Cuma namazı vakti giriyor ve burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cuma namazı kılıyor. İlk defa İslam tarihinde Peygamberimizin kıldığı Cuma namazı burası. Peki burası nedir? Burası da İtban bin Malik diye Beni Salim bin Avf yurdunda oturan sahabe-i kiram efendilerimizden, büyük sahabilerden zatın evi. Bu bölgedeki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabeye imamlık yapan kişidir. Ama buradan da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına sürekli gidip gelen zattır. İtban İbni Malik onun evidir. Yaşlanmış, birazcık da gözleri görmez hale gelince, tabi buralarda dereler var. Camiye ulaşamayacağını da görünce bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki, ya Resulallah, işte gördüğünüz bu alana, ya Resulallah evime gelsen de ben artık yaşlandım, camiye gidemiyorum, sel suları geliyor, yağmur oluyor. Yani mümkünse benim bir odamda 2 rekat namaz kılsan da ben de orayı kendime mescit edinsem, sürekli orada namazımı kılsam dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da onu çok seviyordu. Çünkü her Kuba'ya gidişinde illa buraya gelir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam misafir olurdu. Onun halini hatırını sonra öyle giderdi. İtban bin Malik'in yanına geldi Hazreti Ebu Bekir'le beraber. Dedi ki ya İtban, nerede namaz kıldırayım sana veyahut da namazı nerede kılayım, nereye istersin dedi. O da tabii şu gördüğünüz odalardan birisini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki ya Resulallah, burada bir yerde kıl işte, hangisi olduğunu biz bilmiyoruz tabii. Kıl ya Resulallah dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da burada namazı kıldı. 2 rekat namaz kıldı. İtban bin Malik de hem burada imamlığa devam etti hem de cemaate namaz kıldırdı. Sürekli bir şekilde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek buraya gelip giderdi. Yani şunu söyleyebiliriz. İtban bin Malik radıyallahu anh'ın evi, şu gördüğünüz taşlar, şu gördüğünüz alan Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam'ın nefesinin değdiği yerdir. Alnının secde gördüğü yerdir. Geldik buraya, Allah Celle Celaluhu hem Peygamberimizin şefaatine hem de İtban İbni Malik'in şefaatine nail eylesin. Onların sancağı altında haşreylesin bizleri. İnşallah bu bizim ifade ettiğimiz sahabe İtban bin Malik'i de bu vesileyle herkes tanımış olur. Evet, Medine-i Münevvere'de duraklardan bir durak Cuma Mescidi'nin hemen Kuzey tarafı. Evet. Allah Celle Celaluhu kabul eylesin.